Sevgili seyirciler, seçim ikinci tura kalınca malum birçok insanın planlanan tatillerin takvimi değişmiş. Hatta çoğu ertelenmişti. Seçim biter bitmez vatandaşın ilk işi ise hemen tatil planını yapmak oldu ve turizmde yeniden hareketlilik de başladı böylelikle. Seçim öncesine göre turizm şirketlerinde yüzde otuzluk bir talep artışı söz konusu.
Tatil havasına, moduna geçtik.
Arkadaşlarla Kıbrıs'a gitmeyi planlıyoruz.
Hemen harekete geçti.
Seçimler bitti, vatandaş harekete geçti, tatil planları yapıldı, turizm hareketlendi.
Hemen daha ilk günden, dün pazartesinden itibaren ciddi bir şekilde satışların arttığını görüyoruz. Bu da bizi sevindiriyor.
Tam o döneme gelmişti. İkinci tura katılabilmek için erteledik sonra.
Seçimin ikinci tura kalmasıyla birlikte bazı tatil planlarında değişiklikler, ertelemeler olmuştu ama şimdi seçim belirsizliği ortadan kalktı ve on altı Haziran'da okullar kapanacak. Bir sonraki haftada bayram tatili başlayacak. O nedenle tatil planları da hız kazandı.
Şimdi artık taşlar yerine oturunca piyasalar da oturuyor zaten. Bakacağız. Sıra geldi, yaz geldi, mecbur.
Şu anda ciddi bir o ötelenen talep geri dönüyor. yüzde otuzlar kırkların üzerinde bir artış var hemen daha ilk günden itibaren.
Taleplerin ilk sırasında yine Antalya var.
Türkiye her zaman için bizim kendi kıyılarımız başta Antalya olmak üzere Bodrum, Ege talep görüyor.
Yurt dışına da ciddi talep artışı oldu.
Paris'e gitmek istiyor, Disneyland'a gitmek istiyor oğlumuz.
Eskiden on günde e, alabildiğimiz vizeleri şu anda iki ayda almakta zorlanıyoruz.
O nedenle rota vizesiz ülkelere çevrildi.
O Adriyatik sahilleri, Budva e, hem de vizesiz olduğu için çok ciddi bir şekilde yoğun talep alan bir bölge.